Tekrar merhabalar. En son bir önceki sunumumda Kyoto Anlaşması'ndan bahsetmiştim. Kyoto Protokolü'nden ve Kyoto Protokolü'nün çok fazla yaptırım gücü olmadığından özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Çin gibi asıl emisyon üreten ülkelerin bu konuda herhangi bir taahhütte bulunmamaları ki onun ötesinde Amerika ABD'nin anlaşmayı bile imzalamaması nedeniyle başarılı olamadı demiştik. Ancak tabii küresel iklim değişikliği, küresel ısınma devam ediyor. Kyoto Anlaşması'nın ya da protokolün en önemli faydası şu oldu. Evet, küresel bazda bir bilinç oluşturdu. Evet, dendi ki dünya artık kötüye gidiyor. Biz tedbirimizi almazsak daha vahim sonuçlar doğuracak. O nedenle özellikle gelişmiş ülkelerin desteğiyle bir şeyler yapmak durumundayız. En azından bu katkısı olmuştur Kyoto Protokolü'nün. Evet, Kyoto Protokolü ne dedik? Evet, işte 2025'te yürürlüğe girdi. Ancak çok ciddi başarılı sonuçlar alınamadı. Bunun bitiş süresi de 2020 idi. Bu gelişme dikkate alınarak yine bu gelişmiş ülkeler Birleşmiş Milletler çerçevesi altında dediler ki evet, daha ciddi bir anlaşma imzalayalım. Daha geniş katılımlı olsun. Biraz da yaptırım gücü olsun. Bu bağlamda en son 2015 yılında imzalandı ve 2016 yılında yürürlüğe girdi. Bu anlaşmayı 195 ülke onaylamıştır. Bu da çok çok önemli. Hatırlarsanız Kyoto'yu 160 ülke imzalamıştı ve de bunların da büyük bir çoğunluğu ABD, Hindistan, Çin gibi büyük ülkelerin dışında ülkeler olmuştu. <clears throat> Evet, amaç ne? Evet dedik ki dünya artık bir beka meselesiyle karşı karşıya. Küresel ısınma gümbür gümbür geldi. İnsanlığı ve bütün canlıları tehdit ediyor demiştik. Bu bağlamda Paris İklim Anlaşması hedeflerini ortaya koydu. Anlaşmanın amacı öncelikle dünyadaki ısınmanın, sıcaklık artışının maksimum 1,5, hadi olmazsa 2 derece santigrat derecede tutulmasını hedef aldı. Ha, bu yine geçen önceki sunumlarımda bahsetmiştim. Bu tutturuluyor mu? Hayır, tutturulamıyor. İnsanlar hala duyarsız. Özellikle gelişmiş ülkeler hala duyarsız. Gidişat iyi değil. Her neyse, ama bu da bir gelişme. Paris İklim Anlaşması'nın hedefini özetlersek tekrar, sera gazı emisyonlarını azaltmak. Yani karbon üretimini, Kısıtlamak, azaltmak, iklim değişikliğine uyum sağlamak. Bu ne demek? Bir taraftan evet tedbirlerinizi alacaksınız ama mevcut durumda da neler yapılabilir? Yani en aza nasıl indirilebilir bu etkileri? Ona yönelik çalışmalar kaydetmek. En son maddede finansal kaynakları yönlendirmek üzerinedir. Bu ne? Evet, ciddi bir değişim yapmak durumundasın. Ciddi yatırım yapmak durumundasın. Eğer fosil yakıt tüketimini azaltmayı, eğer karbon üretimini azaltmayı düşünüyorsan sanayinden, ısınmadan, ulaşımdan çok ciddi tedbirler almak durumundasın. <clears throat> Evet, bir 2021 yılı rakamlarına bakalım. Dünyayı en çok hangi ülkeler kirletiyor? Gördüğünüz gibi emisyon üretimi açısından Çin yaklaşık neredeyse üçte birine yakın oranda karbon üretimi var. %32.48 ile. İkinci sırada Amerika Birleşik Devletleri 12.61 ile. Avrupa Birliği ise gördüğünüz gibi daha bir hassas bu konuda 7.29 oranında dünya toplam emisyon üretiminden pay alıyor. <clears throat> Evet, Paris İklim Anlaşması nedir, ne değildir? Anlaşma, iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine maruz kalan ülkelerin uyum ve direnç kabiliyetlerini arttırılması ile sera gazı emisyon azaltım kapasitelerinin yükseltilmesi amacıyla öncelikle gelişmiş ülkelerin en az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelere ve küçük ada ülkelerine finansman, teknoloji ve kapasite geliştirme imkanları sunmak. Yani asıl amaç neydi? İklim değişikliğini evet önlemek, emisyon üretimini azaltmak ama bu tarafta da gelişmekte olan ülkeler var. Bunların zaten sıkıntıları var. Öyle bir lüksleri yok. Yani ben evet üretimleri var. İlkel de olsa gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında ve fosil yakıt kullanıyorlar. Bunlar bir şekilde emisyon üretimlerini azaltmak durumunda diğer gelişmiş ülkeler gibi. Bir taraftan öbür taraftan baktığında bu ülkeler, işte atıyorum Afrika ülkeleri dünya emisyon üretiminde ne kadar katkı payları vardır. Yani bir Çin devi var, bir Amerika devi var, yine Avrupa Birliği var. Bunlar sanayileşmiş ülkeler ve tüketim çılgınlığı var demiştik, üretim çılgınlığı var demiştik. Bunlar ne kadar emisyon üretimine katkıda bulunuyor? Tabii ki ihmal edilebilir boyutlarda, fakat onlar da emisyon üretiyorlar. Fakat Paris İklim Anlaşması Evet, diyor ki bütün ülkeler bir şekilde frene bassınlar, daha az emisyon üretsinler. Ama adamların dönüşüm için kaynakları yok. Dönüşüm için finansmanları yok. Yenilenebilir enerjiye geçmek için ciddi teknolojiye ihtiyaçları var ve kapitale sermaye ihtiyaçları var. Evet, Paris İklim Anlaşması çok kısa bir şekilde özetlersek kendileri tedbirlerini alırken gelişmekte olan ülkelere, en az gelişmiş ülkelere yardım etmeyi, teknoloji transferi yapmayı öngörüyor. <clears throat> Niyet edilen ulusal katkı ne demek? Yani çok özetle Paris İklim Anlaşması'nın önemli maddelerinden bir tanesi hedefler kondu. Evet, her ülke emisyon üretimini bir şekilde kısacak. Ancak burada ülkelerin inisiyatifine bırakıldı azaltım imkanları. Her ülke Paris İklim Anlaşması kapsamında sunduğu sera gazı emisyonlarını azaltma ve iklim değişikliğiyle başa çıkma amacıyla almayı taahhüt ettiği önlemleri belirtir. Yani farklı bir ifadeyle her ülke, evet Paris İklim Anlaşması'nı onayladım, imza attım. Ben de bu bağlamda emisyon üretim miktarını belli oranlarda azaltacağım. Tabii ki ülkemin mevcut ekonomik koşulları, kalkınma hedeflerini de dikkate alarak. <clears throat> Yine bu bağlamda gelişmiş ülkelerin birkaç tanesinin karbon taahhütlerini verelim. Mesela Avrupa Birliği diyor ki 2050 yılına kadar ben karbon nötr bir kıta yaratacağım. ABD yine aynı şekilde 2050 hedef göstermiş, nötr olma hedefini ortaya koymuş. Kanada aynı şekilde, Türkiye mesela 2053 yılında karbon nötr ülke olma taahhüdünü ortaya koymuş. Çin 2060, Hindistan ise 2063 yılına kadar karbon üretimini ben nötr hale getireceğim, sıfırlandıracağım sözünü vermişler. <clears throat> Evet, ne dedik? Kyoto protokolü başarısız oldu. Paris İklim Anlaşması başarılı mı? Bunun da başarılı yönleri var, başarısız yönleri var. Öncelikle evrensel katılım. Bu ne demek? Rakamlarla ifade edersek Kyoto 160 ülke imzalamıştı. Paris ise 195 ülke imzaladı ki hemen hemen ülkelerin büyük bir çoğunluğu, çok büyük oranda katılım sağladılar. Hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkeler anlaşma kapsamında sera gazı azaltma taahhütlerinde bulundular. Esneklik ve iyileştirme. Ne dedik? Bir anlamda ülkelerin kendi ekonomik yapıları, gelişmişlik düzeyleri, işte uzun vadeli ortaya da uzun vadeli büyüme projeksiyonları, bunlar hepsi dikkate alarak <clears throat> diyor ki evet ben emisyon üretimimi şu tarihe kadar işte azaltmayı taahhüt ediyorum, şu oranda azaltmayı taahhüt ediyorum.
Yani bir anlamda ülkelerin kendilerine bırakıyor bu taahhütleri. Uzun vadeli hedefler <clears throat> artık defalarca tekrarladım. Küresel ısınma hedefleri 1,5 derecede tutulursa sıkıntı yok ama 1,5 geçtiğinde 2 ya da üzerine çıktığında çok ciddi tehlikeler bekliyor. Bütün insanlığı, bütün canları. Dolayısıyla uzun vadeli hedef olarak 2 derecenin altında tutmayı öngörüyor Paris İklim Anlaşması. Bu konuda evet net bir tavrını ortaya koymuş. Demiş ki hedefimiz 1,5 derece ama maksimum 2 derecenin altında, 2 dereceye yakın tutmak durumundayız. Destek konusuna geldiğimizde yine biraz önce bahsettiğim kısaca gelişmekte olan ülkelerin sıkıntıları var. İklim değişikliğiyle mücadele etmek için finansal desteğe ihtiyaçları var. Gelişmiş olan ülkeler, gelişmekte olan ülkelere diyorlar ki biz size merak etmeyin destek sağlayacağız. Teknoloji dönüşümünü sağlamanız için gereken önlemleri almanız için. <clears throat> Taahhütlerin yetersizliği. <clears throat> Ne dedik? Bir anlamda ülkelere bırakıyor bu karbon salınımı üretiminin azaltılması konusunu. Her ülke Paris İklim Anlaşması bağlamında deniyor ki ben evet dünyanın maksimum 2 derecenin altında ısınması için tedbirimi alacağım ve emisyon üretim miktarını belli bir oranların altında tutacağım. Ancak yine başa dönersek gerçekten dünyada bir beka meselesi var. Bu da iklim değişikliğidir. Bu verilen taahhütler <clears throat> 2 derecenin altında tutulması için çok çok yetersiz. Ülkeler daha fazla fedakarlık yapmak durumunda. Özellikle Çin gibi, Amerika gibi ülkeler bu konuda daha hassas olmak durumundalar. Yani özetle taahhütler, mevcut taahhütler yetersiz. <clears throat> Yatırımların eksikliği, ülkelerin, pardon, yaptırımların eksikliği. Evet, ülkeler kendi inisiyatifleri demişler ki ben belli oranlarda emisyon üretimimi azaltacağım. Ancak yerine getirme konusunda taahhütlerini çok fazla, yine bir önceki başlıkta ifade ettiğim gibi çok fazla istekli değiller. O nedenle Paris İklim Anlaşması başarıya ulaşır ulaşmaz onu maalesef izleyeceğiz ama sanki pozitif gelişmeler yok. Finansman yetersizliği <clears throat> Yine bahsettik, gelişmekte olan ülkelerin iklim değişikliğiyle mücadele için daha fazla finansmana ihtiyacı var. Çünkü kaynakları yetersiz. Çünkü onlar için gerçekten bir lüks. Sadece bu iklim değişikliği için gerekli altyapının yapılması, girişimlerin başlatılması, zaten fakirlik var. Zaten gelişmişlik düzeyleri çok çok düşük. Şu anda gelişmiş ülkelerin sağladığı finansmanda bunu karşılamaktan biraz sonra biraz daha ayrıntıya gireceğiz. Çok çok yetersiz. Teknoloji transferi, kapasite geliştirme. Paris İklim Anlaşması gelişmekte olan ülkelerin iklim değişikliğiyle mücadele için teknoloji transferi ve kapasite geliştirme konusunda ciddi anlamda desteklemesini öngörmekte. Evet, teknoloji transferi yapmak durumundasın. Yeşil enerjiye geçmek için ya da mevcut altyapıyı yenilemek için. Ancak yine tekrar ediyorum, bu konudaki girişimler çok çok yetersiz. İhtiyacı karşılamaktan çok uzakta. <clears throat> Türkiye'ye bakalım. Türkiye ne yaptı Paris İklim Anlaşması kapsamında? Evet, 2016 yılında 195 ülkeyle birlikte biz de imzaladık. Ve karbon nötr hedefimiz ise 2053 yılı olarak belirledik. Şimdi anlaşmanın imzalanması aşamasında gerçekten Türkiye direnç de gösterdi. Çünkü Türkiye gelişmekte olan bir ülke. Henüz sanayi dönüşümünü tamamlamamış, sanayi ülkesi değil, gelişmekte olan bir ülke. Avrupa Birliği ile olsun ve Paris'teki toplantıda Amerika başta olmak üzere gelişmiş olan ülkelerle yapılan müzakereler sonucunda 3.1 milyar dolar yardım taahhüt edilmiş. Onun üzerine nihayet 7 Ekim 2021 tarihinde söz konusu anlaşmayı onayladık. Bizim şeyimiz ne? Vaatlerimiz ne peki? Taahhütlerimiz ne? 2030 yılına kadar %21 oranlarda azaltım öngörüyoruz. Şimdi bunu yanlış anlaşılmasın diye bu konuyu biraz daha detaya indirmek istiyorum. Şimdi sınırlandırma derken artışı normal üretimin devam ediyor. Bir anda frene basamazsın. Sadece öngörülen artıştan azalma. Yani bunu somut indirgersek 2019 yılında 506 milyon ton, 2030'da ise 1.17 milyar ton karbondioksit çıkması beklenen emisyon miktarının alınacak tedbirlere 929 milyon tona indirilmesi. Yani normalde eğer süreç devam etseydi 2030 yılında 1.17 milyar ton üretim yapılacaktı. Ama Türkiye verdiği taahhütle, yani %21 oranda azalış yapacağım taahhüdüyle bu miktarı 929 milyon ton da tutmayı vaat etti. Evet, yine daha önceki bölümlerde bahsettim. Bu biraz esnek bir tavır. Ülkelere diyor ki mümkün olduğunca azaltmaya devam edin. Yani yıllar içerisinde. En son Türkiye 2022 6-18 Kasım 2022 tarihleri arasında yapılan COP27 toplantısında dedi ki hayır, ben daha ciddi tedbirler alıyorum. Niyet edilen indirim taahhüdümüzü %21'den %41'e yükseltiyorum. Yani bugün itibariyle Türkiye'nin taahhüdü 2030'a kadar karbon emisyon miktarını %41 oranında azaltacağım. <clears throat> Biraz da şeyden bahsedelim. COP. COP bu iklim değişikliği ve Paris İklim Anlaşması paylarında devam eden süreçte çok çok önemli. COP nedir? İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi. Daha önceki sunumlarımda bahsetmiştim. 1992 yılından itibaren başlayan bir süreç ve her yıl periyodik olarak düzenlenen bir toplantı. COP'un kelime anlamı Conference of the Parties, yani taraflar arası konferans. Taraflar kim? Paris İklim Anlaşması kapsamında o anlaşmaya katılan bütün ülkeler. Bütün ülkeler taraflar oluyor. Ve bu konferanslar periyodik olarak yapılıyor. 1992'den beri en son 28. yapıldı. 28. COP toplantısı yapıldı Dubai'de ve bu toplantılar binlerce aktivistin, iklim aktivistinin, binlerce akademisyenin, bilim adamının katıldığı ve devlet başkanları düzeyinde yapılan bir toplantı. Türkiye'de bu toplantılara her yıl düzenli olarak katılıyor. Evet, COP'un şöyle bir kronolojisine bir bakalım geçmişine. Bahsettiğim gibi 1992 yılında Birleşmiş Milletler Çerçeve Sözleşmesi bağlamında kabul edilen bir eylem planı, eylemler dizisi diyelim. Amaç iklim değişikliği mücadele amacını öngörüyor. Dünya genelinde iklim değişikliği mücadele etmek için ülkeler arasında işbirliği yapılması hedefleniyor. Yani dediğim gibi her yıl bir araya geliniyor ve iklim değişikliği konusunda neler yapılabilir, ne tür tedbirler alınabilir, bunlar tartışılıyor. Her yıl düzenlenen konferanslar iklim değişikliğiyle ilgili kararların değerlendirilmesi ve yeni politikaların tartışılması için yapılan toplantılardır.
Politika önerileri ve çözüm platformu, COP toplantıları küresel iklim değişikliği sorunlarına yönelik çözüm önerilerinin sunulduğu ve tartışıldığı bir platformdur. Ve en son bahsettiğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai'de gerçekleştirilmiştir. Evet, Paris İklim Anlaşması ve COP27, biraz daha detaya girelim. Düşük sera gazı payı olan ülkeler, bunlar gelişmekte olan ülkeler. Toplam dünya emisyon üretimindeki payları çok çok düşük. Ve bunlar gelişmiş ülkelerden finansal destek talepleri var. Yine bahsettim kısaca, devam edeceğiz daha. Ancak gelişmiş ülkelerin taahhütleri çok çok yeterli değil, çok çok sınırlı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri taahhütlerini yerine getirmekte çok çekimser davranıyor. Evet, COP 27'de yani 2022 yılında yapılan COP 22'nin genel tanımı beklentilerin çok çok altında olması, özellikle gelişmekte olan ülkelerin çok ciddi şikayetlerine sahne olmuş. Diyorlar ki evet biz bir taahhütte bulunduk, anlaşma imzaladık, Paris İklim Anlaşması'nı. Siz de bize yardım taahhütte bulundunuz ama verilen taahhütler yerine getirilmiyor. Yani Paris COP27'de damga vuran gelişme, gelişmekte olan ülkeler ya da en az gelişmiş ülkelerin karşı karşıya kaldığı sıkıntılar. Evet, en son COP28 toplantısı yapıldı dedik. 28-30 Kasım 2023 tarihinde Birleşik Amerika Arap Devletleri Dubai'de yapılan bir toplantı. 118 tane ülke katıldı. Buradaki en önemli gelişme, evet çok ciddi anlamda dendi ki fosil yakıtların kullanımında çok ciddi anlamda azaltma yapacağız. Bu konuda hem fikir oldular. Ancak burada çok çelişkili bir durum var. Anlaşmanın yapıldığı ülke neresi? Birleşik Arap Emirlikleri ve Dubai'de. Bu ülke kim? Dünyada en çok fosil yakıt üreten ülkelerden bir tanesi. Gelirinin çok büyük bir miktarı petrol ve doğalgazdan, ama bu ülkenin devlet başkanı ya da şeyhi o toplantıya başkanlık yapıyor. Nitekim orada alınan kararlarda dikkat çeken bir durum. Bir taraftan evet fosil yakıt payını azaltmayı öngörürken öbür taraftan ben fosil yakıt üretimini arttıracağım diye bir ifadesi var.
Birleşik Arap Emirlikleri Şeyh'inin. Yine başka bir konu, evet, yenilenebilir enerji kapasitesi artışı 2030'a kadar 3 kat artırılacak. Bu çok önemli bir gelişme. COP28'in aldığı kararlardan bir tanesi. 2030 ki önümüzde şurada kalan 6 yıl var. 6 yılda yenilenebilir enerji, yani yeşil enerji üretimini 3 kat arttıracağız taahhüdünde bulundular. Yine öbür taraftan enerji verimliliği hedefi var. 2 katına çıkaracağız. Yani daha az enerjiyle daha fazla üretim yapmak, daha az enerji kullanmak, o sözde vermişler. Evet, gelişmiş ülkelerin yardım taahhütleri. Ne dedik? Gelişmekte olan ülkeler her ne kadar Paris İklim Anlaşması'yla taahhütte bulunmuşlarsa da çok ciddi anlamda finansal sıkıntıları var. O an şeyde dendi ki anlaşmada, evet siz merak etmeyin, biz size Amerika başta olmak üzere Avrupa Birliği size çok ciddi miktarda yardım taahhüt edeceğiz. Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın yaptığı bir çalışma gelişmekte olan ülkelerin yalnızca uyum için ihtiyaç duyduğu finansmanın 2030 yılına kadar yıllık 160-340 milyar dolar arasında olduğunu gösteriyor. Yani 2050'ye kadar çok ciddi anlamda gelişme bekleniyorsa bu miktarın 315 ya da 565 milyar dolar arasındaki bir rakamı kapsayacağı öngörülüyor. Evet, yine alınan kararlardan bir tanesi de gelişmekte olan ülkelere belli yardım fonlarının oluşturulması öngörülmüş ve bu bağlamda küresel çevre fonu, Yeşil İklim Fonu, Adaptasyon Fonu, En Az Gelişmiş Ülkeler Fonu adları altında fonlar öngörülüyor ve fonda verilecek yardım miktarları da net bir şekilde ilan edilmiş. 2039 yılında yıllık olarak 100 milyar dolar yardım sözü veriliyor. Toplam her yıl 100 milyar dolar yardım sözü veriliyor. Ama bu miktarlar hiçbir zaman verilmiyor. 2010 ve 2015'te yine teyit edildi. Evet, 100 milyar dolar yardım edileceği yönünde. Ancak ihtiyaç çok çok fazla. Özellikle finansman sözü veren ülkeler, Avrupa Birliği ve Amerika başta olmak üzere gelişmiş ülkeler Sözlerinin arkasında durmuyorlar ve mevcut durumda 2025'e kadar gelişmekte olan ülkelerin 1 trilyon dolarlık yatırıma ihtiyaçları var. Eğer Paris İklim Anlaşması çerçevesinde verdikleri taahhütlerin arkasında duracaklarsa bu ülkeler, yani gelişmekte olan ülkeler, toplam 1 trilyon dolarlık bir yardım ihtiyaç olduğu tespit ediliyor. Şimdilik müsaade ederseniz burada bırakıyorum. Bir sonraki sunumumda Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'ndan bahsedeceğim. Görüşmek üzere diyorum.